Biz bile şimdi yani mesela bir Müslüman devlette yaşamışsın sen. Doğduğundan beri Müslümansın. on üç yaşında namaza başlıyorsun. Düşünsene adam doksan yaşına kadar yaşamış. yetmiş yedi senedir namaz kılıyor. Yani karşılaştırdığın zaman Resul-i Ekrem'in hayatıyla belki Resul-i Ekrem'den daha çok namaz kılmış. Ama nerede Efendimizin bir rekatı, nerede bizim bin rekat? Ne mümkün yani Allah çokluğa değil, nasıl olduğuna bakıyor. İhlasına bakıyor, kalbindeki aşkına bakıyor. Şeytanın grubu çok ama eşek. Eşek kabilinden insanın kıymeti yok. Peygamberin arkasında olanlar o kadar fazla değil ama insanı kamil. Allah'ın yarattığı nizamı anlamış, çözmüş, ona doğru yönelmiş, Allah'ın muradını bilmiş, rızasına düşmüş. Allah ona kıymet verir Celle Celaluhu. Zibil kabilinden insanlık var şu an. Daha da şimdi bizim göz önünde, hani eskiden bu sosyal medya yoktu, şimdi daha da bir göz önünde. Ne yaptığı belli değil, neyin peşinden gittiği belli değil. Arkadaş <laughs> her yerini şişirtip kendini güzel olduğunu zanneden bu denli akıllar yoksun yani. Hayır, bu sen değilsin. Bu senin içine koyduğun bir takım şişme lastikler. Bunlarla kendini de kandırıyorsun, milleti de kandırıyorsun. Kendini güzel zannediyorsun. Buna inanan zibil akılsız tipler var yani bir sürü. Oh, bu şekilde olan kalabalık akıllarını daha insan olma noktasına getirememiş. Bu kalabalığın hepsi şeytanın peşinde olsa ne? Bu kadar çoklukla beraber olsan ne? Ama üç kişi var, beş kişi var. Resul-i Ekrem'in sünnetine aşık olmuş. Resul-i Ekrem'in her haline hayran olmuş. Anlamak gayretine düşmüş, onun yolunda yürümüş. Bunun yanında da kimseyi aşağılamıyor. Resul-i Ekrem diyor hepsine ümmetim dedi, hepsine dua ediyor. Hepsine dua ediyor. Kibirlenmek yok, böbürlenmek yok. Üzerimdeki bütün nimet Allah'ın lütfu keremidir. Bu kullar da Allah'ın kullarıdır. Şeytanın oyununa düşmüşler. Bataklığa girmişler. Ya Rabbi yardım et, yardım edecek kuvvet ver. Tutalım da çekelim onları da diyen bir imana sahip yani. E böyle bir insan diğer milyonlardan daha üstündür Allah katında Subhanahu ve Teala. Onun için şeytan ne kadar böbürlense de benim cemaatim çok kalabalık diye kalitesiz cemaatin arkadaş. Kalabalık olsa ne? Kalabalık olsa ne? Kalitesiz. Takılma, gitme şeytanın peşinden ama gidiyor insan işte. Nefsine uyuyor diye hoşuna geliyor.